Here we go.
Invincible.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün kaşarlı sucuklu ve kaşarlı sucuklu kavurmalı pide yaptık. Kaşarlı sucuklu kavurmalı pidemiz buradalar. Birinin bir kısmını biraz yedim. Acıkmıştım, sabah kahvaltısı yapmamıştım. Ee, sade kaşar ve sucuklu olan da fırında şu an pişiyor. Ben fazla vakit kaybetmeden bunu size göstermek istiyorum. Çıtır çıtır bir şey. Böyle bir şey ancak ustasından yenir. Ben usta değilim tabii. Dışına biraz margarin sürdüm. Bu kızarıklıklar ondan kaynaklanıyor. Sürmeseymişim, öf söyleyemedim. Eğer dışına margarin sürmeseydim e, bomboz bir renk olurdu. Bu çıtır çıtırlık olmazdı.
Arkadaşlarım bazıları işte sunumu güzel yap falan diyorlar. Ya bekar evinde kalan bir adamın sunumla ne alakası olabilir? Tamam diyeceksiniz ki ya video çekiyorsan sunum yapacaksın, doğrudur ama benim burada vermek istediğim mesaj, bekar evinde kalan adam yapabilir, edebilir ama e, şey değil bu yani, bekar evindeki hayatı birebir yansıtmaya çalışıyoruz. Tahtamızı ve bıçağımızı alalım. Bir tane peçete alalım. Yakın çekim alabilir miyiz lütfen? Buraları yayınlamayın, o arada tehlikelidir. Hemen şunun bir tadına bakayım ben. Kolamızı da aldık yanımıza. Ee, o kadar çok terledim ki yüzümü görmenizi istemiyorum açıkçası. Çok terledim. İçerisi kazan gibi, hamam gibi. Bismillah diyelim. Bu biraz soğumuş. Bunlar sıcak. Her zaman dediğim gibi. Ne diyorum? Diyorum ki evinde senden başka o gün kimse yoktur. Ne yapıyorsun? Bir gün öncesinden annen hamur yapmıştır, dolaba atmıştır. Buz tutmuştur o hamur, hamuru çıkarırsın iki saat, iki buçuk saat. Eritirsin hamurunu. Ondan sonra hamuru az bir unla kendine getirirsin. Hava kabarcıklarını falan alırsın. Ondan sonra güzel güzel pideler yaparsın. Evde sucuk olur, efendime söyleyeyim sosis olur, salam olur, kıyma olur, kaşar, kaşar şart zaten de. Bunlarla ne yaparsın? Güzel bir pide yaparsın, fırına atarsın. E, fırında evde yoksa götürürsün bir fırıncıdan rica edersin. O da sana güzel bir Pideni yapar verir. Hiçbir şey yapamıyorsan yumurta kır kardeşim. Sana zorla pide yaptıracak halimiz yok. Her neyse, bu işin şakasıydı. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda inşallah karşınızda olurum.